Arkadaşlar bugün sizlere YouTube'a video atmayı gösteriyorum. Bir saniye. Buraya Mobizen yazıyorsunuz. Play Store'ye. Mobizen'i indiriyorsunuz. Bu uygulamayı da tercih ederim. Bu uygulama da güzel. Kullanabilenler için. Ondan sonra arkadaşlar bir video çekiyorsunuz ve hmm, YouTube'a giriyorsunuz. Tamam mı? Buradaki artı işaretine tıklıyorsunuz. Artıya. Arkadaşlar. Burada istediğiniz video geliyorsunuz. Bir saniye. Böyle videoları falan alabiliyorsunuz. Yani ben mesela bu videoyu atmak istiyorum. Bugün sizlere attım ki attım mı lan ben bunu videoyu? Saniye. Attım mı ben bunu kanalıma? Aslında bu, bu arada iki abone olduk. Size teşekkür ederim. Sizlere. Videolar. Dost yok, atmamışım. Arkadaşlar görüyorsunuz. Bu videoyu şimdi montajını falan siz yaparsınız. Burada başlık koyabiliyorsunuz. Açıklama ekleyebiliyorsunuz. Yani mesela şöyle yazabilirsiniz. Bana diye böyle arkadaşlar başlık koyabiliyorsunuz. Direkt mesela kendisi başlık. Buraya da başlık koyacağım. Hani oraya açıklama yazacaksınız. Oraya başlık koyacağım. Yazıyorum. Oynadım ben falan diye arkadaşlar böyle başlık falan koyabilirsiniz ve buradaki burada yukarıda sonla sonraki yazıyor. Oraya tıklıyorsunuz ve isteyen bunu seç, isteyen bunu seç, ama ben hayır çocukları. Öyle değil dedim. Özel değil dedim. Ve yolladım arkadaşlar. Yani şu an yolluyorum. Ha, işte arkadaşlar burada yollanıyor. Yani yükleniyor videomuz. Hemen oyunculardan fistan falan fistan falan fistan öyle arkadaşlar.
Öyle yapabilirsiniz. Videomuzu yükleyebilirsiniz. Videomuz bu kadardı yani, kısa olduğu için. Bay bay.